Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Esad açıklaması, keşke gelseydi, görüşürdük. Değerli izleyenler, Hürriyet Gazetesi yazarı Abdülkadir Selvi, son AK Parti MYK'sında konuşulan önemli bir bilgiyi köşesine taşıdı. Yapılan toplantıda, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Şanghay İşbirliği Örgütü zirvesine katılmak üzere gittiği Semerkant'ta, Suriye rejimi lideri Beşar Esad ile görüşüp görüşmeyeceği gündeme geldi. Selvi, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun, Esad Şanghay Beşlisi'ne gelmiyor, böyle bir davet de yok açıklaması yaptığını ve ardından Erdoğan'ın söz alarak, keşke Esad Özbekistan'a gelseydi, görüşürdüm ama o oralara gelemez, onun yüzünden, onun tutumundan dolayı Suriye bölünmek üzere, o kendi iktidarını korumak için muhaliflerle savaşa tutuştu, kendi iktidarını korumayı tercih etti, kendi kontrol ettiği alanları korumayı düşündü ama büyük toprakları koruyamadı, dediğini aktardı. Selvi yazısının sonunda, Erdoğan'ın Esad rejimiyle girilebilecek yeni sürece soğuk olmadığını söyledi. Soçi zirvesinden sonra Esad'la doğrudan temas kurulması gündeme gelmişti. Şanghay toplantısından sonra bu sürecin daha da hızlanacağını düşünüyorum. Çünkü Putin, Ukrayna Savaşı'ndan önce Türkiye'nin Esad'la doğrudan ilişki kurmasını istemiyordu. Ancak Ukrayna'dan sonra rejimle doğrudan temas kurmayı kendisi önerecek hale geldi. Diplomaside konjonktür önemlidir. Putin bu fırsatı sununca Erdoğan elinin tersiyle itmiyor, tam aksine yeni süreci değerlendirmeyi tercih ediyor.